Önce bir patlama oldu zaten.
Sonrasında ise alevler çıktı, duman her yeri sardı.
Klimanın şeyi patlamıştı herhalde, motoru.
O patlayan klima motoru kapalı çarşıdaki bir dükkanındı. Alev kısa sürede büyüdü, tarihi çarşıda korku dolu anlar yaşandı.
Komşular sağ olasın hepsi yetiştiler, yani yangın söndürme tüplerini getirdiler.
Neyse ki yangın diğer iş yerlerine sıçramadan söndürüldü. Kocaeli Kartepe'de bir fabrikanın deposu çıkan yangında küle döndü. Olay anında o depoda oldukları belirlenen beş şüpheli gözaltına alındı. Erzurum'da Gürbüz Kavçin yengesini ve yeğenlerini kurtarmak için alevlerin arasına daldı, hepsini kurtardı. Dumandan etkilenen Kavçin'e ilk müdahaleyi sağlık ekipleri yaptı, hastaneye kaldırıldı.
Girdim işte hepsini içeriden çıkarmak için biraz dumanda kaldım.
Adana'da da bir apartmanın on üçüncü katında çıkan yangın herkese korku dolu anlar yaşattı. O evde yaşayan Hayriye Köseoğlu iki çocuğuyla daireden son anda kaçarak kurtuldu. Ekipler korkuya neden olan yangına müdahale etti. Bir saatlik çabanın sonunda yangın kontrol altına alındı.